Bugün YouTube kanalımızda sizler için doğa manzarası çekmeye devam ediyoruz. İşte Trakya'nın bereketli topraklarında Ergene Vadisi boyunca işte bereketli yağmurların yağdığı topraklarda işte kenger bitkimiz, bir karaciğer dostu olan kenger bitkimiz. Böğürtlen yine bir doğal ağız içi ve yaralarda, diş eti rahatsızlıklarında doğal gargara olarak da kullanılabilmektedir. Değişik faydaları da vardır. Çaltı dikeni, kuşburnu bitkisi. Her yıl kuşburnu bitkisi bu aylarda böyle kırmızılı beyazlı çiçekler açarak doğada kendilerine verenler görevi tamamlarlar. Tıpkı kahvelerde içtiğimiz kuşburnu bitkisinin çiçeklenmiş hali bu şekildedir. yüz gram kuşburnu bitkisinde iki kasa ortalama elli altmış kilo civarında C vitamini içermektedir. Ve içerdiği C vitamininden dolayı soğuk algınlığı ve grip hastalıklarında kuşburnu bitkisi şifa dağıtmaktadır. Ve birçok vitaminlerde barındıran kuşburnu bitkisini bugün bu Kırklareli'nin Ergene Vadisi boyunca sizlere çiçek açmış halini görüntülüyoruz. İşte ilk önce beyaz çiçekler açan kuşburnu bitkisi sonrasında kırmızıya dökülerek böyle tomurcaklanarak kahvelerde bir zamanların efsanevi çiller çayı olarak da nitelendirilen kuşburnu bitkisi Mayıs ayının son günlerinde çiçek açmıştır. Yüksek oranında kalori barındıran, enerji barındıran kuşburnu bitkisi soğuk algınlığı ve grip ilacının en temel doğal ilaçlarından sayılmaktadır. Ve yine burada böğürtlen bitkisi, yabani erik vardır. İşte eriklerimiz büyümüştür. Ve çaltı tikeni. Çaltı tikeni eski çağlardan beri genç kızların altın ve mücevherler henüz daha üretimi başlamadan evvel bir küpe ve takı eşyası olarak kullanılmaktaydı. Ve yine bu doğada kuş seslerinde sizlere dinletmeye çalışıyoruz.
İşte güne yine rengarenk çiçek açmış kuşburnu bitkimiz. Bu balta girmemiş ormanı andıran tabiatta çiçek açmış kuşburnu bitkimiz. Kuşburnu bitkimiz ayrıca yabani gül olarak da bilinmektedir. C vitamini içermesinden soğuk algınlığı ve grip ilacı olarak da kullanılmaktadır doğal olarak. Kışın bizler bağışıklık sistemini güçlendiren kuşburnu bitkisi kuvvet ve enerji vermektedir.